Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün iki Mayıs Pazar, Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün dokuz koşulu ikişer tane programımız var arkadaşlar. Hem İstanbul'da hem de Adana'da dokuz koşulu programlarımız var. Yani ikisi de çifter altılı. E, tabii bunların hepsi e, normal yayında arkadaşlar. Çünkü e, ben en azından e, daha önce vermiş olduğum sözün ben her zaman arkasındayım. E, Pazar günleri herkese açık. Videolarım herkese açık. En azından bunu belirteyim. Tabii bir de Belmont Park yarışımız var. Bir Amerika yarışımız. Bu videoda gün içerisinde yine sizlere e, ulaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu da herkese açık tabii ki. Pazar günü olduğu gibi komple ne varsa, ne videom varsa arkadaşlar açık. Tabii bu arada yarın e, eğer e, uygun bir zamanda bir canlı yayın da yapmak istiyorum. E, tabii canlı yayında e, şey değil, program sunmak amaçlı değil. Sadece muhabbet havasına bakalım. Eğer katılmak isterseniz e, o an e, zaten herkes genelde evde e, bir muhabbet havasında bir konuşmalar yapabiliriz. E, sorularınız olabilir. E, bunlar hakkında e, güzel bir muhabbet edebiliriz, konuşabiliriz arkadaşlar. En azından e, arada sırada da böyle bir canlı yayınlar yapmamız gerekiyor ki en azından birbirimize e, daha iyi tanıyabilmek açısından. Tabii güzel bir program var. Bu arada e, cumartesi akşamı için ben e, Amerika yarışlarını açık bıraktım. Çünkü dokuz koşulu bir program vardı. E, gündüz büyük ihtimalle e, yatanlar çok oldu benim tahminime göre. Çünkü Ankara yarışım benim favorilerin zaten hiçbirisini doğru düz yazmadım. Hep genelde sürprize biraz kaçtım ama e, benim her e, sürprize kaçtığım yerlerde de <laughs> favoriler geldi Ankara'da. Tabii sonunda bu sefer normal e, beklerken de günün en büyük bombasını seksen kusur liralık bir ganyanla maalesef herkesi ters ettiler. E, bu benim hoşuma gitmedi. Amerika'dan da bayağı umutluydum. Gerçi Amerika'da hazırlıklarımı yaptığım zamanlar e, oranlar yoktu arkadaşlar. Zaten e, siz de farkındaysanız bir iki hatta iki tane yarış e, oranı zaten yoktu. Ama ben genel çalışmalara başladığım zaman hiçbir oran yoktu. E ben de en azından dedim kendi bilgilerime dayanarak dedim e, bir oran e, olmadan çalışmalar yapayım. Çünkü genelde ben çalışma yaparken oranlara bakmıyorum. E, çünkü dikkatim o tarafa giderse iyi sonuç vermiyor. O zaman e, favorinin peşinden gidiyoruz. Ben ne zaman çalışmamı bitiriyorum ondan sonra bakıyorum oranlar e, acaba benim bu verdiğim atlar nasıl şeydi. E, yorum yaparken en azından sizlere ulaştır, o şekilde ulaştırıyorum. E tabii Amerika'dan da bayağı umutluydum. Çünkü baktım en azından hoşuma giden birkaç safkanı görünce en azından ya dedim ben en azından bu altılı eğer benim takipçilerim gerçekten bu oyunu oynarsa en azından yakalama umudu olur dedim. Ve birinci altılı en azından tuttu. E, en azından şu anda birinci altılı koştuktan sonra ben yedinci koşu şu anda henüz koşmadı ama e, altıncı koşu bittikten sonra en azından bir e, program yaptım. Gerçi Beşiktaş'ın maçı vardı. <laughs> Maçı da seyrediyordum. Bayağı bir zevkliydi. İnanın e, bazı koşuları yanlış yazdım ama ya, e, sakın kafanızda bir şey algılamasın.
E, yerleri karıştırdım ya. Bazı koşulara baktım, ikinci koşuyu beşe yazmışım, beşinci koşuyu altıya yazmışım. <laughs> Yani koşuları karıştırdım. Sonra bir ara kafama baktım, Allah Allah ne, bu koşular nereden çıktı ya dedim. Sonra tekrardan düzeltme yaptık. Ne yapalım, Beşiktaş ilk otuz dakikada leblebi gibi goller atmaya başlayınca artık bir de onun coşkusu e, gerçekten güzel oldu. E, kusura bakmayın arkadaşlar, burada Fenerli Galatasaraylı arkadaşlarımız var. E, hepimiz sonuçta bir <laughs> arkadaşız, kardeşiz. E, takım olarak da e, ne olursa olsun hepsi sahada olur zaten. E, önemli olan kalp kırmadan e, birlikte seyredebilmek. Ben çok e, bir Beşiktaş Fenerbahçe maçında Beşiktaş, Fenerlerle beraber otururum, yan yana otururum. Galatasaray Beşiktaş maçında aynı şekilde. Ya küfür olmaz, şey olmaz bizde. E, iş bitince de bize ne kalır? E, yeneni tebrik etmek. Bizde adet budur yani. Kalkıp da e, küfür konuşmak yoktur yani, kesinlikle öyle bir şey yok. E, önemli olan dostluk. Bu sene Beşiktaş şampiyon olur, seneye öbürsü olur. Bu, bu her zaman olağan şeyler zaten, e, sürekli aynı takım olmuyor. En azından e, böyle bir durum var. Tabii güzel bir hava oldu. En azından e, altılı baktım e, altı yüz kırk üç lirada bir para verince de en azından iyi. Gerçi e, bu altıncı koşu şansıma bir ara beş bayağı umutluydum ben. Çünkü ondan bir <laughs> hevesle bekliyordum ama e, o da çok e, bir anda kendini unutturayım dedi. Bir anda yedi sekiz boya bir çıkardı arayı. Düzlükte tabii ki istasyon e, yaptılar. E, tabii bir gelseydi beş nolu safkanın bir gelmiş olduğunu düşünseniz, yani bu altı, altı yüz değil o zaman en az üç dört bin lira ve rahat verirdi. Çünkü A G F'lerde bayağı altıncı sırada mı neydi diye bayağı sürpriz konumunda. Gelen favoriye rağmen yine bu parayı verdiyse bence iyi. Yakalayan arkadaşlar hayırlı olsun. En azından e, beni takip ettiğiniz için de teşekkürlerimi sizlere sunuyorum. E, umarım her şey gönlünüzce olur. Ben altılı oynamıyorum çünkü <laughs> benim kendime faydam yok arkadaşlar. Yani bir şu atalarımız gerçekten işi biliyorlar ki bir şey konuşmuyor. Terzi söküğünü dikemez derler ya. Kesinlikle doğru bir şey. Ben de öyle kendime oyun kurduğum zaman e, bocalıyorum. Ama sizlere oyun yaptığım zaman rahat oynuyorum. Rahat oyun kuruyorum. Çünkü kafamdaki neyse onu oyuna dökebiliyorum. Ama şimdi kendim oynamaya kalktığım zaman inanın dağılıyorum. Çünkü neden dağılıyorum? E, ihtiyaç var. Şimdi ihtiyaç olduğu zaman stres oluyor kendime. O yüzden e, olmadık yerlerde at yanlış yazabiliyorum. Ama sizlere oynadığım zaman en azından kafam rahat. En azından ben e, doğru yolda olduğumu biliyorum arkadaşlar. Onu yapıyorum. Çünkü kendime oyun yaptığım her sürece hatalı olduğumu biliyorum. E, o hatanın üstüne de gidiyorum ama e, elimden geldiğince sizlere kazandırmaya çalışıyorum. Zaten Amerika oyunu beni takip edenler biliyor. E, haftada en az bir tane iki tane garantisi yani yakalayabiliriz. Hiçbir şeyin garantisi yok ama en azından yakalattırıyorum. Yani bu, bu ay bir ay içerisinde nerede baksanız en azından bir e, en azından diyorum en az bir on tane altılı vardır yani tutturduğum bir altılı vardır. Yani beş yüz lira veriyor, üç yüz lira veriyor, altı yüz lira, iki yüz lira. Ama sonuçta e, o günü karlı çıkarıyorsunuz. En azından böyle bir durum var. Ben de en azından bunun mutluluğunu yaşıyorum. Neyse arkadaşlar, fazla sözü uzatmadan hemen e, programa geçeceğim ama Yarın bütün programlarım açık ama pazartesiden itibaren, çünkü sadece pazar günleri herkese açık. Diğer günler arkadaşlar üyelik yapmak zorundasınız. Ben de çünkü ona göre bir yol aldım. Mecburiyet karşısında inanın hiç hani bir art niyetim yok. E, çünkü tamamen daha önceki videolarımda zaten bu durumu anlattım ben. Bazı arkadaşlar işte farklı farklı kelimeler konuşuyor ama e, işin detayı o değil, özü o değil. E, çünkü işin detayı başka türlü. Ben çünkü ne zaman e, benim bir yapacağım, başvuruda bulunacağım yerler var. Onları hallettikten sonra inşallah her şey normale döner diye düşünüyorum. Ama tabii bu biraz zaman alacak, biraz da e, külfiyete bakıyor. E, tabii şu anda benim durumda bunu e, karşılamıyor. Çünkü e, mecburen biraz e, zaman olacak arkadaşlar. Zaten virüsün ortaya girmesi benim bütün işleri alt üst etti. Çünkü e, neyse o konulara girmeyeyim artık. E, yani anlayacağınız e, pazartesiden itibaren zaten e, bugün de cumartesi günü içinde yapmıştım yerli yarışlarda. E, Instagram'dan üyelik yapıp işte aylık e, I B A N numarası veya Papara'dan yatırım yapanlar üyelik yapıp e, Instagram üzerinden e, benim videolara erişebilirler. Ben zaten link atıyorum oradan. Ve e, katıl butonundan yine üyelik, üyelik yapanlara yine aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. Yani siz de eğer e, takip etmek istiyorsanız buyurun gelin arkadaşlar. E, en azından e, ben de hem kanalı genişletmiş oluruz hem de daha güzel e, programlar yapmış oluruz diye düşünüyorum. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diyerek hemen en azından şu Adana programına bir geçiş yapalım arkadaşlar. Birinci koşumuz saat on beş kırk beşten itibaren başlıyor. Bir maiden üç yaşlı Arapların bin yüz metrelik çim yarışında gözler de fazla görmüyor, kusura bakmayın. Bu yakın gözlük, gözlükler zaten benim gözleri iyice bozdu. Ben böyle biraz dikileyim de kusura bakmayın. E, gelelim bu birinci koşuda maiden üç yaşlı Arapların bin yüz metrelik çim koşusunda dediğimizde sonra on safkan arasında koşacak olan bu yarışta benim öncelik şans verdiğim isim üç nolu Çınartay olacak. Bu Baba Mevlüt süvari orijinli Güzel Tay. E, Mehmet Salih Çelik'le start alıyor. Yani Çeliklerin küçüğüyle e, start alacak olan bu safkan tek koşmuş olduğu yarışta güzel bir ikincilik elde edince bana göre haklı olarak bu yarışın da en şanslı isim. Zaten Baba Mevlüt de bir caş temsilcisi. Yani çim pistte gerçi bu safkan kumda da çok iyi taylar verebiliyor. E, ben o yüzden büyük ihtimalle bu safkanın e, fotoyu önde geçmesini bekliyorum. üç nolu Çınartay'ın Mehmet Salih Çelik'le. Eğer bu safkanın yanına at yazmak isterseniz rakipleri bana göre bir nolu Büyük Kahraman olacak. Bu Atik Bey temsilcisi Vedat Abiş'le. Vedat Abiş de inanın Ankara'da bir bir oyun yaptı ama daha şu anda aprantiyken bunları yapıyorsa jokeyken artık bilmiyorum, Allah Allah diyeceğiz. E, kazanacağı yarışta en arkada beklerse neyse o konulara girmeyelim. Başka zaman e, yarın belki e, canlı yayında da o konuyu konuşabilirim. Eğer tabii aklıma gelirse. Büyük kahraman Vedat Abiş de benim ikinci sırada şans verdiğim isim. Bir de son olarak da on nolu Tek Aşkın. Bu Kazberg temsilcisi de Mehmet Akyavuz'a start alıyor. En azından tek koşmuş olduğu yarışta güzel ikinciliğiyle benim e, yine kuponlarda yer almasını önerdiğim isim. Ama üç biraz daha önde. Daha sonra bir ve on rakip olarak önerdiğim isimler. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde Burada da şartlı üç dört yaşta Arapların iki bin metrelik çim koşusunda burada on iki safkan arasında koşacak bu yarış iki ve on iki nolu safkanların ekür olduğu bir yarışta ben burada bir nolu oğlum Batuhan, bir Kazberk'in güzel temsilcisi Vedat Abiş'le start alıyor. Son iki yarışını gerçekten iyi koştu ve iyi kazandı. Buradaki çoğu rakiplerini de geride bırakan bir ismi. Ben yine bu güzel formuyla yarışı kazanmasını bekliyorum. Bir nolu oğlum Batuhan benim bugünkü banko ismim arkadaşlar. Günün üçüncü koşusunda yedili pense ve üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağı olan bu koşuda şartlı dört üç yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz metrelik çim koşusuna yedi safkan arasında koşacak olan bu yarışta inanın zor bir ayak, zor bir ayak, zor bir koşu. Ama ben önceliği yine bir D H temsilcisi olan üç nolu Ataberk'e vereceğim. Mehmet Salih Çelik'le en azından göstermiş olduğu performansı ve form durumuyla bana göre ilk şansı bu üç nolu Ataberk'e verirsek herhalde yanlış olmaz. Daha sonra dört nolu Doğukan, bu Bushranger yine iyi bir temsilcisi Mehmet Akyavuz'a start alacak olan bu safkanda bayağı önemli gelişmeler var. İyi çalışmalar, iyi hazırlıklar. Daha sonra beş nolu Strong Steps ve Invisible Sun'ın temsilcisi Ferit Yardımcı ile start alacak olan bu safkanda son güzel üçüncülüğüyle ben bugün burada da ön planda tuttuğum isim. üç dört beş biraz daha olsa, bir iki adım da olsa rakiplerin ön planda tuttuğum isim. Ama buraya bir safkan daha dahil etmek gerekirse bir nolu King of Solid, bir Marseveli temsilcisi Halef Katı ile start alacak olan bu safkan kendi aile atları, yani kendi atları. Bugün ben çok farklı bir bir nolu King of Solid'i yarışını göreceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. üç dört beş öncelik, bir de daha sonra şans verdiğim isim. Günün dördüncü koşusundan itibaren ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı olan handikap on altı, dört ve yukarı Arapların bin üç yüz metrelik çim koşusuna geldiğimizde on iki safkan arasında koşacak olan bu yarışta tabi zorlu bir ayak. Önceliği ben dokuz nolu Can Beşir Can'a vereceğim. Bu Güntay temsilcisi Fatih Rüstem Bebek'le çok uygun kilosuyla görmüş olduğu yarıştaki güzel dördüncüyle benim ilk şans verdiğim isim. Daha sonra Altınoğlu Ağacabey, bu Berksoy'un yine güzel temsilcisi Erkan Tunç'la start alıyor. Yine çim pistte bugün kendine uygun rakiplerle koşacak olan bir isim. Yine şanslar isim listesinde on bir nolu İzbırak. Bu altı A temsilcisi de Emrah Sincan'la start alıyor ve boş kilosuyla yine güzel formuyla son üçüncülüğüyle bana göre muhakkak kuponlarda yer alması gereken son isim olur. dokuz altı on bir öncelik şans verdiğim isim, gruba göre biraz daha ön planda gözüken bu isimlerin bana göre rakip arayanlara da e, sırasıyla üç nolu Demir Çiçeği, Mehmet Akyavuz'da ağır kilosuna rağmen bu aralar iyi kıpırdamalar, iyi çalışmalara sahip. iki nolu Asil Rüzgar, bu Özhaber temsilcisi Enver Şimşek'le start alıyor. Son üçüncülüğü güzel. Rakipler oranla biraz ağır kilo olsa da iyi isim. Ve beş nolu Atlas Çiçeği, bu Onurkan temsilcisi Er, Erkan mıydı bu çocuğun ismi, Emre miydi? Bakalım. Emre Akkılıç'la start alacak olan bu safkanda benim yine şans verdiğim isim. Bu Emre'nin babasıyla biz çalıştık, <laughs> beraber çalıştık. Mehmet olması lazım. Onun babası. E, hatta bizim seyisliği yaptı. Büyük ihtimalle onun oğlu olması lazım ya.
Neyse beş nolu Atlas Çiçeği'ni yazabiliriz ve son olarak da yedi nolu Çakır Sultan. Bu Yakup Bey temsilcisine Mehmet Salih Çelik'le yine bugün çim pistte iyi koşmasını beklediğim bir diğer isim. dokuz altı on bir öncelik şans verdiğim isim. Geniş tutanlara da üç iki beş yedi olarak e, şans vermelerini öneriyorum. Günün beşinci koşusu bir handikap on dört, dört yaşta Arapların bin dokuz yüz metrelik kum yarışında burada üç ve on bir nolu safkanların ekürü oldu. on dört safkanlı yarışta ben önceliği dört nolu Şah Hanım'a vereceğim. Bu Özgür Han temsil-, temsilcisine Vedat Abiş'le son dördüncülüğünden sonra önemli gelişmeler sağlayan bu safkan bence ilk şansı hak ediyor. Daha sonra Altınoğlu Dünyam. Bu Gelibolu'nun güzel temsilcisi de Mehmet e, Manav'la start alıyor. Bugün yine Mehmet Manav değil mi? Mustafa Manav mıydı? Mustafa Manav'la start alacak olan bu kardeşimizin bindiği safkan da son kazanmış olduğu yarıştan sonra burada da şans verdiğimiz isim bir nolu bir Mart. Kırman yardımcısı, Kırman temsilcisi Ferit Yardımcı ile start alacak olan bu safkan çok formda. En azından ağır kilosuna rağmen kazanabileceği bir grupta koşuyor. dört altı bir ilk olarak bu üç safkanın yer verelim kuponlarda biraz daha genişletme gereği duyanlar için. Çünkü bu koşu biraz da S O S veriyor. Kimleri yazabiliriz bu koşuda? Ben önceliği iki nolu Benim Tay. Mustafa Kemal Kumbasar'la start alacak olan bu safkan son yarışını biraz kötü koştu ama bence bu yarışta ölçü olmaması lazım. beş nolu Tatlı Uçar. Bu Özgür Han temsilcisi İsmail Katar'la start alıyor. Yine hazırlıklara fena değil. En azından kendine uygun rakipler var. Burada çünkü çok vasat safkanlar olduğu için e, mecburen burası biraz korkutuyor insanı. E, sekiz nolu Rijbin. Bu Turbotay'ı da Fatih Rüstem Bebek'le start alıyor. Yine bugün e, iyi koşmasını beklediğim bir isim. Ve son olarak da ekür avantaja sahip üç nolu Suyun Bike. Bu Yılmazer temsilcisi de e, Furkan Çetin'le start alıyor. E, son üç yarışında bayağı bir kötü performans sergilese de en azından bugün ekürü ve uygun bir grup avantajıyla sürpriz yapabilecek kıvamda olan bir isim. dört altı bir önce iki beş sekiz üç de daha sonra şans verdiğim isim ama dediğim gibi bu ayaktan hani sonuncu at bile gelse hiç şaşırmayacağım bir koşu. Çünkü çok istikrarsız ve e, ters bir yarış. Yani benim hiç e, bu yarıştan çıkamadığım bir koşu yani en azından bunu belirteyim arkadaşlar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde bir maiden üç yaşta Arapların bin yüz metrelik çim koşusunda burada on safkan arasında koşacak olan bir yarışta ben önceliği on nolu Pilates'e vereceğim. Bu A Karaca temsilcisine Mehmet Akyavuz'da. Görmüş olduğu yarışta güzel bir beşincilik elde eden bu safkan bana göre artan nefesiyle bugün daha iyi yarış koşmasını bekliyorum. Bir A Karaca temsilcisini de çoktandır göremiyoruz. Gerçi burada A Karaca'lar bayağı çok var. Yani bir iki tane <laughs> A Karaca tayı var. Daha sonra üç nolu Klas bir lider tay temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le start alan bu safkanda yine ilk kez koştuğu yarışta güzel bir üçüncülükle bu sefer artan nefesiyle yine önlerde şans verdiğim isim.
sekiz nolu Cezasız. Bu Atik Bey temsilcisi de Vedat Demir de start alıyor. Bugün bakarsınız cezayı keser arkadaşlar. Aman cezasıza dikkat edelim. Bir yarış gördü, en azından bir dördüncülük elde etti. Bu sefer daha iyi, daha güzel bir yarış koşmasını beklediğim bir isim olacak. sekiz nolu Cezasız ve son olarak da dört nolu Çakırlar Efesi. Bu Yakup Bey temsilcisi de bu M Işık kardeşimiz Mustafa Işık'la start alıyor. Yine bir yarış gördü. Dördüncülük elde etti. Yine artan e, nefesiyle bence burada da iyi yarış koşması beklediğim son isim olur. on üç sekiz dört. Öncelik şans verdiğim isim. Eğer bir safkanda yeriniz varsa arkadaşlar, imkan olanlar için de bir nolu ara sahaya da Halef katıyla bir dikkat çekmek gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde Adana Jandarma koşusu var burada. Kısa vade altı dört ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metrelik çim koşusunda burada on safkan arasında koşacak olan bu yarışta benim burada şans verdiğim bir isim yedi nolu Karabayırlı Mehmet Akyavuz'la ve sekiz nolu Romolo Emrah Sincan'la. Sürekli birbirlerine kapışması, zaten en son yarışta da kafa burun bitti bu yarışta. Sürekli hep kafa burun bitiyor bu rakipler arasında, bir Romolo geçiyor, bir Karabayırlı geçiyor. Ben bu iki safkanı hiç ayrım yapmadan bu iki safkanı beraberce kuponlara dahil edelim arkadaşlar. yedi sekiz yazalım. Eğer bir imkanınız varsa da daha sonra sürpriz arayanlar da en azından bu ikilinin dışında bir dört nolu mister Hart'a bir şans verebiliriz Mert Gökalp Arslan'la arkadaşlar. Yani yedi sekiz önce, dört de daha sonra şans verdiğim isim arkadaşlar. Evet, günün sekizinci koşusuna geldiğimizde bir Maiden üç yaşlı Arapların bin yüz metrelik çim koşusunda burada da on bir safkan arasında koşacak bir yarışta baktığımız zaman üç nolu Demir Yapan'ın bu Sarraf'ın güzel temsilcisi Emrah Sincan'la son koşmuş olduğu yarışta güzel üçüncülüğü, çimde güzel bir üçüncülük yapan bu safkan artan kondisyonuyla bana göre bu yarışı kazanması en normal sonuç olarak benim de bugünkü banko ismim üç nolu Demir Yapan olacak Emrah Sincan ile. Günün son ayağına geldiğimizde dokuzuncu koşu ve son ayak yine zor bir ayak. Bir handikap on dört dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metrelik kısa mesafeli çim yarışında biraz kalabalık tutmakta fayda var arkadaşlar. Bu on beş safkan arasında koşacak olan bir yarışta ben önceliği on üç nolu Temperance'ye vereceğim. Bu Liner temsilcisine Hakan Yıldız'la. Son beşinciliğini oldukça beğendiğim bu safkan e, artan nefesiyle bence güzel çalışmalarıyla e, ilk şansı bu safkana veriyorum. Daha sonra on bir nolu Bosendra. Bu Bosphorus temsilcisi de Vedat Abiş'le start alıyor. Son dördüncülüğüyle bana göre yine tatminkar bir yarış. E, yine burada da uygun rakipler arasında, şanslı isimler arasında. Daha sonra bir nolu OK Moye. Bu Mehmet Akyavuz'a start alacak olan bu Mendip temsilcisi bayağı rakiplerine oranla ağır kilo olsa da altmış üç kilo gerçek kolay da değil ama e, bu güzel formuyla son güzel dördüncüyle bana göre çok uygun grupta yazılması gereken isim. Daha sonra on dört nolu Mushi, bu kuvvet temsilcisi de Mehmet Salih Çelik'le start alıyor. Son yarışını kazanarak bayağı bir sürprize imza atmıştı. Bugün yine şanslı isimler arasında ve son olarak da on beş nolu My Troubled. Bu Win River Win temsilcisi de Emrah Sincan'la start alıyor. Yine bugün iyi koşmasını beklediğim bir diğer isim olur. on üç, on bir, bir, on dört ve on beş nolu safkanlar benim ilk olarak önerdiğim safkanlar. Eğer bir iki safkanda ilave etmeye yeri olanlar için de En azından şunu söyleyebilirim. dört nolu Full Hardy, bu Smart Robin temsilcisi. E, bakalım kardeşimizin ismi Tamer Bali ile bir sürpriz yapabilir. Henüz bir maiden safkan ama bugün farklı ve güzel bir yarış koşmasını bekliyorum. Bir de on iki nolu Miss Me. Bu Mendip temsilcisine Mert Gökalp Arslan'la start alıyor. Yine e, çim pistte iyi koşmasını beklediğim bir diğer isim olur. on üç on bir, bir on dört on beş. Önce dört ve on ikide daha sonra şans verdiğim isimler arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.